Hazır mıyız?
Hazırız.
Peki o zaman Nuri ve Dilek için final etabı başlasın efendim. İki dakikanız geri sayıma başladı. Elin iç tarafı.
Aya.
Nuri.
Aya.
Doğru. Bir baba, oğul ve torun arasındaki yaşananları anlatan iki bin beş yapımı Çağan Irmak filmi.
Babam ve oğlum.
Doğru. Ankaragücü Spor Kulübü'nün adının başında bulunan M K E neyin kısaltmasıdır? Nuri.
Makine Kimya Enstitüsü.
Doğru. Okan Bayülgen'in Şirin Edige'nin iki bin dokuz yılında dünyaya gelen kızlarına verdikleri ad...
İstanbul.
Doğru Dilek. Game of Thrones dizisinde kaç krallığın hikayesi anlatılır? Nuri.
Yedi.
Doğru. Kadınlara doğurma yeteneğinin sona erme dönemi. E, doğru Nuri.
Menopoz.
Alman Komünist Partisi'nin kurucusu kadın devrimci ve teorisyen.
Pas.
Dilek Pas, Rosa Luxemburg. Saçlarını sevgilisine merdiven yapan masal kahramanı Nuri.
Rapunzel.
Doğru. Asi ve yakışıklı Danny ile iyi aile kızı Sandy'nin aşkını anlatan dünyaca ünlü müzikal.
Bilmiyorum.
Nuri.
Evita. Evita.
Grease. Türklerin at koşturup birbirlerine değnek attıkları takım oyunu.
Cirit.
Di- Dilek cevap verecekti maalesef, doğru sayamıyorum. Bir birimin bölündüğü eşit parçalardan birini veya birkaçını anlatan sayı Nuri.
Kesir.
Doğru. Bir malın serbest sürümünü engellemek için konulan yasak. Nuri.
Kota.
Ambargo. Askerler arasında terhis gününü belirtmek için kullanılan söz.
Şafak.
Doğru Nuri. Dünyanın en büyük mağarası. Nuri.
Pas.
Karlsbad mağarası. Eğimli akarsularda şişme bot ve sallarla yapılan spor. Dilek.
Rafting.
Doğru. Ee, Yalan Dünya dizisinde temizlik hastası, titiz, tez canlı, serveti canlandıran oyuncu. E, Füsun Demirel.
Pas.
Çamaşır koymak için kullanılan çekmeceli dolap. E, Nuri.
Gardırop.
Şifonyer. Boğaziçi Köprüsü üzerinde Asya'dan Avrupa'ya atış yapan dünyaca ünlü golfçü.
Devam devam.
E, Nur, doğru Nuri.
Tiger Woods.
Fil dişi sahillerinin en büyük şehri ve eski başkenti.
Bilmiyorum.
Nuri.
Kap Verde.
Abidjan. E, ilk Türkiye Cumhuriyeti Anayasası kaç yılında yürürlüğe girmiştir? Nuri.
bin dokuz yüz yirmi sekiz.
yirmi dört. Bergüzar Korel'in iki bin beşte kaybettiğimiz. Ha, hazır mıyız?
Hazırım.
O zaman Muhsin Bey için final etabı başlasın efendim. İki dakikanız geri sayıma başladı. Milli Piyango'nun ambleminde yer alan hayvan.
Güvercin.
Doğru. Ney çalan sanatçı.
Neyzen.
Doğru. Peynirli, patatesli ve kıymalısı yapılan, adını bir insan organından alan börek.
Pas.
Börek sürekli.
Kol böreği.
Olmadı mı?
Kol böreği doğru cevap. Bir basamak geri gidiyor. İngiliz kraliyet ailesinin Londra'da oturduğu saray.
Buckingham.
Doğru. on dördüncü yüzyılda Avrupa'da yaklaşık otuz dört milyon insanın ölümüne neden olan hastalık.
Veba.
Doğru. Bir dönemin simgesi olan ilginç kostümü ve makyajı ve müziği ile dikkat çeken Culture Club'ın solisti.
Pas.
Süreyi durdurun.
Elvis Presley.
Doğru cevap
Rock'n'roll o ya.
Boy George. Yolculuk için hazırlanan yiyecek.
Erzak.
Süreyi durdurun.
Kumanya.
Doğru cevap kumanya efendim. Bir puan daha geriye gidiyor takipçi. Ezilmiş havuç içine fındık veya ceviz parçaları eklenerek yapılan tatlı.
Cezerye.
Doğru. Budizme ulaşabilecek en yüksek mertebe.
Nirvana.
Doğru. Perili Ev, Oliver Twist ve İki Şehrin Hikayesi isimli kitapların İngiliz yazarı.
Charles Dickens.
Doğru. Dante, İlahi Komedya'yı İtalyanca'nın hangi lehçesiyle yazmıştır?
Toskana.
Doğru. Ajax, Twente ve P S V hangi ülkenin spor kulüpleridir?
Hollanda.
Doğru. Dünyanın kendine özgü şekline verilen isim.
Geoid.
Doğru. İzmir'in bir ilçesiyle aynı adı taşıyan tatlı türü.
Kemal Paşa.
Doğru. Kanın yapısı, işlevi ve hastalıklarını inceleyen tıp dalı.
Hemoloji.
Süreyi durdurun.
Hematoloji.
Hematoloji. Doğru cevap efendim. Bir basamak daha geriye gidiyorlar.
Hadi az kaldı. Bir tane daha bilirsek bizim işi bitirir.
Askeri uçakların ve operasyonların yönetildiği karargah.
Üs.
Süreyi durdurun.
Ne deniyor?
Lütfen.
Komuta merkezi. Mi acaba?
Olur olur.
Doğru cevap hava üssü.
İşte o.
Karşılığı destansı olan edebiyat terimi.
Epik.
Doğru. Kasaplık hayvanların timus ve pankreas bezinden yapılan Sütlüce semtinin meşhur sakatatı.
Ah. Pas.
Pas.
Budur.
Uykuluk. Çok severim.
Sever.
E ben de çok severim. Doğru cevap uykuluk.
Ya.
sekize geriliyorlar. Başladı. Berlin Panteri lakaplı ünlü kalecimiz.
Turgay Şeren.
Doğru. Ahirette amellerin tartılacağı terazi.
Mizan.
Doğru. Boksa knockout olmadan önce dövüşemez hale gelmek.
Abondane.
Doğru. İkinci Dünya Savaşı'na katılmış Latin Amerika ülkesi.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Sevgili yani. Baba ben dedim ya yarışıyor ya.
Ay kıyamam ya. Ağlama be. Ağlama. <laughs> yüz yirmi beş bin lira sadece ikisinin bölecekler. Buradan o şekilde gidecekler. Efendim yüz yirmi beş bin lirayı geldik. İki kişi burada çatır çatır haklarıyla aldılar. Mükemmel bir belki final oynamadılar. Ama ikinci etabında Muhsin Bey'in finalinde o kadar başarılı oynadılar ki, o kadar iyi durdurdular ki kendisini. İşte hak ettikleri ödülle beraber buradan gidiyor olacaklar. Bu nişanı düğüne çevireceğiz efendim. Ne zaman evleniyoruz?
Düğünlerde. otuz bir Ağustos.